Merhabalar. Ben Şef Mamın Ayşenil. Ee, sizin için şekilli kurabiyeler yapıyoruz.
Evet.
Merhabalar. Ben Ayşenil Hanım Şef. <clears throat>
Evet.
Şuraya koysun.
Evet, malzemelerimiz yüz yirmi beş gram tereyağı.
Un ve şeker. Un ve şeker.
Tereyağı.
Un ve şeker.
Pudra şekerini döker misin?
Un, şeker.
Un yok, şeker var.
Un, şeker.
Dökünüz. Pudra şekeri bir su bardağı.
Kıramayacağım.
Niye?
Olmuyor çünkü tık tık tık.
Bastırır mısın iyice? Heh.
Hamurumuz böyle oldu.
Evet. Şimdi içine sıvı yağ dökeceğiz.
Sıvı yağ, sıvı.
Bir su bardağı buğday nişastası dökeceğiz. Dökün, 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 dökün. Evet. Şefim şöyle vereyim. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu dökeceğiz. Buyurun.
Vanilya.
Evet.
Bu vanilya.
Nasıl biliyorsun?
Batma tozu. Ah.
Ne oldu? Bir şey olmaz.
Evet, şimdi tekrar karıştırıyoruz.
Evet.
Un ekleyeceğiz şimdi hamurumuza. Ama ben ekleyeceğim.
Evet. Bunu bu aşamada azar azar ilave ediyoruz.
<laughs>
Birden dökersek, değil mi şefim? Hamurun ayarını tutturamayız. Evet. Evet şefim, makinede karıştırdıktan sonra şu kadar unumuz kaldı. Bunu da ilave ediyorum. Buradaki çok katı oldu. İçine ne koyalım?
Süt.
Süt. Peki çok cıvık olduğunda ne koyalım?
Un. Alayım. Alayım. Hı.
Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Şekillerimiz burada Paw Patrol'lü. Tezgahımızı sildik. Şefim gelene kadar ben ona hamurunu ayarlıyorum. Tepsimize şöyle bir yağlı kağıt koyduk. Şu an biraz boyu şeyde, minyatür bir şef. <laughs> Evet. Gözlükleri şefimin. Hamurumuzu bastırmadan açıyoruz değil mi şefim?
Hı hı.
Şefim.
Bastırdım.
Şefim bir saniye yardımcı olayım. Ben, ben sizin yardımcınızım ya.
Hı.
Evet. Bütün işi benim yapmam lazım. Siz şefsiniz. Beni yönlendirmelisiniz.
Soğan, macun, Rocky, evet.
Oo.
Bir, iki, üç, dört. Dört tane var.
Şimdi siz hangisini istiyorsanız buna bastırın, ben alacağım.
Bu.
Şimdi bir tane deneyebilir miyim?
Bu.
Wow! Bir saniye, bunu görmeniz lazım. Bakın, bu hangisiydi?
Süper.